HG. Ülkü Berk'e bir abonelik hediye etmiş. Berk'in de ikinci ayı olmuş. Berk tekrardan hoş geldin aramıza.
Hoş geldin.
Ülkü sana da çok teşekkürler. Let's go o zaman.
Hayri artı 15.
<laughs>
Emerim lan. İtilmişin önde gideni, Küçük Emrah'ın Hollywood şubesi, tüm musibetlerin mıknatısı, ergenlerin sevgili rüyası Harry ile ölüyü diriyi siktin, gözü ruh emiciye diktin temalı bu yapımda yine her zamanki gibi bir musibet gelir, bizim çerçeve dibini bulur. Halası tarafından piç, anası manukyan, babası delikli nane gibi hitamlarla aşağılanan Harry'nin içinden hala şişirme büyüsünü okuyup kendisini gökyüzüne monte etmesinin ardından ben İmam Hatip'e gidiyorum, ne bok haliniz varsa görün demesiyle maceramız başlar. Hikayeye göre hiç kimsenin kaçamayacağı bir hapishaneden Sirius Black diye bir zatı muhterem kaçmış.
Hocam Azkaban'dan.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada ben mesela ilk şu şeyi gördüğüm anı hatırlıyorum.
Hı hı.
Sirius Black'i çok korkunç biri zannetmiştim.
Evet, korkunçtu zaten orada.
Evet.
O hali korkunçtu.
Ama Sirius Black'lik hareketler değil pek bunlar, anladın mı? Yani aslında o...
Ha tabii ana karakter değil tabii canım.
Ha yani.
Bir hapishaneden Sirius Black diye bir zatı muhterem kaçmış.
Hocam Azkaban'dan kaçmışlar.
Sıkıntı yapma oğlum. Alcatraz'dan bile kaçtılar. Kim kaçmış?
Sirius Black.
Seriously?
Her yerde bu herifi arıyorlar. İmam Hatip'in etrafında fildir fildir ruh sikiciler geziyor. Bizim daşak oğlanı kaşıntılı olduğu için ortamda mevzu sikicilere gelince gamışa su yürümüş gibi dinliyor. Tabi herkes Sirius abinin kaçışından beri Harry'e 3 ay ömrü kalmış insan muamelesi yapıyor.
Harry bir ihtiyacın var mı oğlum? Aranızda bir delikanlı Harry.
Harry hipokrife binecek mi?
Hayat kısa be Harry. Hermione'ye çak geç.
Tabi bizim oğlan ne oluyor amına koyayım diyor ve fal baktırıyor.
Bakayım yavrum. Aney.
Ne oldu?
Falında ecel var oğul.
Ecel.
Bakayım. La oğlum bildiğin serçe parmağıyla
Bu kadının bu falı bakıp ecel görüyorum dediği yerde de altıma sıçmıştım korkudan. Çok küçüktük oğlum biz bunları izlerken.
Ya da 15-14 falan.
Çok küçüktük yani. Etkilenecek yaştaydık yani.
çizmiş. Ne eceli amına koyayım.
Kaç sene önce oğlum? 10 sene oldu herhalde.
Azkaban kaç çıkışlı?
Onu yazmaz burada kanka.
2004 kanka. 8 yaşındayım. Ne 14-15'i? 14-15 çıktığında ölüm yadigarları vardı.
Kanka ben bitmişim amına koyayım ya. Bu ne oğlum? Daşak mı geçiyorsunuz oğlum bende? 2004 ne kanka? 16 sene olmuş kanka.
Ben size bir şey söyleyeceğim. Ben Felsefe Taşı'nı sinemada izledim.
Ben de Ateş Kadehi'ni sinemada izledim.
Felsefe Taşı diyorum.
Ha tamam. Tarih olarak seninki daha iyi. Ben sadece benim bilgimi paylaştım senden.
Kanka ben 5 yaşında niye sinemaya gitmişim ya? Hay hatırlıyorum izlediğimi. Nasıl hatırlıyorum?
Yani hatırlayabilirsin kanka. Niye 6 yaşını hatırlayamazsın, 5 yaşını hatırlayamazsın ki?
5 yaş diyorsun kanka, 5.
Niye hatırlayamayasın 5 yaşını?
Amına koyayım koşarken düştüğüm <laughs> zamanlar yani.
Ama bu senin için öyle etkileyici bir şey. Bu senin hayal dünyan, anladın mı?
Allah Allah ya. Yok lan valla fes değil. 5'i hatırlar mısın cidden?
Hatırlarsın. Ben hatırlıyorum yani.
Başladık yine fese ya. 1 terabayt diyen var.
99 depremini ben de hatırlıyorum. Öyle şey ya. Travma olayları unutmuyorsunuz zaten.
Bir kere uşak başrol. Ölür mü la? Hagrid abi öğretmen olmuş. Bunları alıp serinin her bölümünde olduğu gibi ormana götürüyor. Hayır, niye orman oğlum? Derdin ne senin? Bir şey mi ima etmeye çalışıyor? Efendi gibi çayırda çimende ders yapsanıza. Neymiş? Hipogrif göreceklermiş. Çağır gelsin, siz niye gidiyorsunuz amına koyayım? Peki bu yapımda yer alan en götelek ders ne midir? Aha da bu. Dolabın içinde Bogart diye bir bok varmış. Türkçesi böcürt. Senin koyacağın ismi sikiyim. Hacı korkun neyse ona dönüşüyormuş. Sonra ya hak deyince geçiyormuş. <laughs> Şaka şaka. Ridiculous deyince korktuğun şeyin daşak oğlanına dönüştüğü mevzusu olunca tabi herkes sırayla geliyor. Ridiculouslar. Ay ridik dedim ulusu unuttumlar. Gülünüyor, eğleniyor. Tabi sıra bizim cenabete geliyor. 1, 2,
Emikleyen mi? Ha siktir. Dön git dolaba patronum.
Koca kalede o kadar yer varken Dumbledore ve Always abinin yatakhanede bizim meraklı piçin dibinde konuşmaları ise bizi bizden alıyor.
Hocam Sirius Black olayını diyorum. Harry'e anlatacağız.
Bu ses tonu çok komik.
Bir de yankı yapıyor.
Hocam Sirius Black olayını diye hani bir de böyle vurgulayarak konuşuyor ya.
Bizi bizden alıyor.
Hocam Sirius Black olayını diyorum. Harry'e anlatacağız mı?
Yok yok, bırak uyusun. Bilmese daha iyi.
Kayseri Spor Beşiktaş maçı var. Diğer topları alıp gol atmak zoruna gittiği için bizimki her zaman olduğu gibi Snitch'in peşinde. Gözü yükseklerde pezevengin. Tabi Snitch ebesinin hörekesine doğru gidince ne oluyor? Her taraf ruh sikici. Emik, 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 emik. Bizim Malfoy hakkında pek bir şey söylemeye gerek yok. Zira daha önceki eleştirel parodilerimizde söylediğimiz gibi uşak mal. Tabi şunu es geçersek ayıp olur. Oğlum şu çocuk bildiğin Bağcılar'daki Apache'lere benzemiyor mu lan? Hayri Sirius Black'in süt babası olduğunu öğrenince, farenin şerefsiz olduğunu görünce, Şah Gaga'nın boynu kesilince her şey boka sarmış bir şekilde hastanede konuşuyorlar. Tabi Hacı abi bu üç dingele hikayenin finalini veriveriyor.
O kolyeyi 3 kere çevirin diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
<laughs>
Şşş, Hermione, kolye, balkabağı, Cinderella. Anladın sen onu. Ne oluyor ya? Nereye de anlat.
Mal anlamadı.
Zamanda geri giden ex aşkım bana neler ettinler, at kuşu kurtarıp emik abilere uzaklaştırıp Sirius'u kurtarıyorlar. Sonuç olarak bu garda paranın amına koyuyor. Şimdi bu yapımın en başına dönüyoruz. Yalancının mumu. Yalancının mumu. Oğlum bu nasıl bir azim la? Sizin orada hiç mi milyoncu yok? Al 1 liralık mini fener kurtul la. Kısacası yine kazandı Hogwarts'ta bir ediyle bir büdü. Her bok seni mi bulur, Begodum'un gözlüklüsü temalı bu yapım bizim için. Film.
4 ama.
Kaçma dedim kaçtı, süt babamı aldım. Eritsem.
Devam ki.